Merhaba arkadaşlar, ben Cihan Çaylan. Erguvan evlerinde giriş kat kiralık daire portföyümüz artık bizimle. Haydi dairenin içini beraber gezelim. Evet arkadaşlar, şimdi dairemizin içini geziyoruz. Girişimizin hemen sol tarafında gizli bir vestiyerimiz var. Ayrıca burada bir ayakkabılığımız var. Burada bir vestiyer dolabımız mevcut. Hemen yanında dresuar olarak planlanmış, tavana kadar devam eden bir aksesuarla aydınlatmalı bir alanımız var. Yüksek güvenli çelik kapı, görüntülü diyafon sistemi. Girişin hemen sağ tarafında bir odamız var. 3+1 bir dairedeyiz. Deniz manzaralı. Bu odamızdan balkona geçişimiz mevcut. Ben mutfaktan geçip balkonu göstermek istiyorum. Burada da mutfağımız, buzdolabı alanı, ankastre ve mikrodalga fırın yeri, televizyon için giriş alanları, led aydınlatmalarımız bu şekilde. Balkonumuz. Erguvan evlerini bilenler ön tarafındaki o detayı bilirler. Buradaki kavis o binamızın tasarımından dolayı var. Televizyon ünitesi için, televizyon için girişimiz. Bahçemiz, balkonumuzdan görünen bahçe. Yağmurlu bir havadayız. Bugün biraz manzaramız kapalı ama denizimiz çok net bir şekilde daireden görünüyor. Şu karşıda görünen alan, biraz yaklaştırayım. Batı Park. Oraya kadar çok rahat bir şekilde manzaramız açık. Güvenlikli bir sitedeyiz. Kapıcımız mevcut. Salona geçiyorum. LED ve spot aydınlatmalar. TV ünitesinin konulacağı yerde taş süslemelerimiz var. Balkona geçişimiz de gene salondan mevcut.
Tekli tuvaletimiz klozet şeklinde planlı. Hemen yanında ortak kullanım banyosu var. Banyo dolapları. Şu an duyduğunuz ses havalandırmadan geliyor. Hemen yanında bir odamız var. Çocuk odası olarak planlanabilecek. Burada bir balkon mevcut. Balkonumuzu da görelim. Sitemizde çocuk oyun alanları, açık kapalı yüzme havuzu, açık kapalı otopark, bizim karşımızda görünen tenis kortu, basketbol sahası, yukarıda gene ayrıca futbol sahası ve basketbol olarak planlanmış halı saha yeri var. Burası da ebeveyn yatak odası. Hem siteden hem daireden bahsedince biraz diyalog karıştı. Giyinme odasının olduğu bölüm. Çok rahatlıkla bütün eşyalarınızı alabilecek kadar detaylı planlanmış. Burada da ebeveyn banyosu mevcut. Dekoratif alanlarımız da bu şekilde. 3+1 ebeveyn banyolu, giyinme odalı site içerisinde kiralık dairemiz bu şekilde arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Detaylı bilgi için açıklamada yazan veya videoda ara ara çıkan iletişim bilgilerinden bana ulaşabilirsiniz. Bu videonun devamında da fotoğrafları gene videoya eklemiş olarak görebilirsiniz. Görüşmek üzere, iyi günler dilerim.